Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Aptos Launch Airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar biz sekiz gün önce Crew üç sitesi Aptos Launch görevleri diye bir paylaşım yapmıştık Telegram kanalımızda. Ne yazmışız? Crew üçte çeşitli görevleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada Aptos Launch'tan bahsedeceğim. Şu anda ödül verilip verilmeyeceği kesin değildir. Aptos Launch adından da anlaşılacağı gibi bir Launchpad platformu olacak. Aptos Mainnet başlatıldıktan sonra bize avantaj sağlayabilir diye yazmıştım arkadaşlar. Adımlarımız nelermiş oraya bakalım. Aşağıdaki linkten siteye airdrop cüzdanınız ile bağlanacaksınız. Çeşitli sosyal medya görevlerini yapacaksınız. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Aptos'un kendi Aptos Launch'un kendi duyurusu bu arkadaşlar. Crew üç görevlerini tamamlamak için bir airdrop olacak mı? Bunun için sayılabilecek bir miktar yok. Topluluğa katkıda bulunan kişiler için X P'ye dayalı bir airdrop ve V L tahsisi olacak diyor arkadaşlar. V L tahsisini anlamadım ama bakın burada airdrop olacak diyorlar arkadaşlar. Erken girmekte fayda var diye düşünüyorum. Hemen videomuzun altındaki linke tıklıyoruz. Sitemize şöyle giriş yapıyoruz. Ben daha öncesinde giriş yapmıştım. Siz burada, e, daveti kabul et diyeceksiniz bu şekilde. Burada Connect Wallet yazacak profil simgesinin olduğu yerde arkadaşlar. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Wallet Connect olur. MetaMask içinden girebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Bakın burada hesap ayarları var. Account Setting diye. Kullanıcı adı belirleyin. Ethereum adresinizi buraya yazın. Ee, Discord ve e-postamıza doğrulayacağız arkadaşlar. Onun öncesinde bakın benim yaptığım görevler burada yazıyor. Hemen şöyle üç çizgiye tıklıyorum. Quest diyorum arkadaşlar. Aptos Launch burada. Günlük girişte sana on tane X, on X P veririm diyor. on iki saat sonra yenileniyormuş. Discord kanalımıza katılırsan diyor otuz X P. Ee, paylaşım yaparsan seksen X P. Twitter ve Discord'da paylaşım yaparsan falan diyorlar arkadaşlar. Bunları Türkçe'ye çeviririz. Hepsini yaparız. Bu görevleri yapmaya özen gösterin. Ben öncelikle Discord'umu şöyle bir bağlayayım. Connect Discord. X P'ye dayalı olacakmış arkadaşlar airdrop'ta, bilginiz olsun. Ne kadar çok puan o kadar da çok Aptos Launch olabilir. Evet, Discord bağladık. Claim Reward diyoruz arkadaşlar. İşlem başarılı. Günlük paylaşım diyor. Bu açıldı şimdi de.
Ne diyormuş? Hemen şöyle üç çizgiye tıkladık. Çevir dedik. Bu görevi de sizinle beraber yapalım. Diğerlerini de siz yaparsınız. Görev. Muhteşem projeyi ve topluluğu başkalarıyla paylaşmamız gerekiyor. Toplulukların, etkileyicilerin ve büyük platformların topluluğumuzu tanımasına izin vermeliyiz. Kılavuz, projemizi Telegram'da büyük topluluklar grubuyla paylaşın. Anlaşmazlık diyor. Telegram'da ve şöyle Telegram'da ya da Discord'da arkadaşlar. Burası tamamen size kalmış. Ben Telegram'ımızda paylaştığım için arkadaşlar şu şekilde şöyle ekran görüntüsünü alacağım. Buraya tıkladım. Evet, fotoğrafımı gönderdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gönderdik. İnceleme altında diyor burada da. CoinGecko, CoinGecko'daki sayfamızı Aptos Launch Token'i beğenin. Tıklıyoruz arkadaşlar. Yine fotoğraf istiyor. Hemen şöyle görevleri yapacaksınız arkadaşlar. Bu görevleri ne kadar çok yaparsak o kadar bizim için iyi. Şöyle portföyümüzü ekleyelim arkadaşlar. Benim portföyüm dedik. Evet, yıldızımızı verdik. Ekran görüntüsünü aldık. Siteye yükledik. Ödül talep et dedik arkadaşlar. Bu da incelemeye gidecek. Eğer ekran böyle siyah kalırsa sayfayı yeniliyorsunuz. Arkadaşlar daha fazla airdrop fırsatı için Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Buradaki bütün görevleri yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.